Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi benim iki T L'm var da bana çok ucuz bir dürüm yapar mısın iki T L?
Yapalım kardeşim benim.
Abi sen hep çöpleri koydun ya.
E kardeşim iki lira para veriyorsun, çöplere koyacağım tabii, ne yapacağım sana?
Bu çok değil mi abi?
E anca kardeşim benim.
Abi domates çok az olmadı mı ya?
Al kardeşim, sana domatesi biraz daha fazla at. Buyur kardeşim benim.